Bu videomuzda Python MetaTrader beş kütüphanesini kullanarak bir ürüne ait belli başlı verileri beraber elde edeceğiz. Bunun için gerekli kodları hep beraber yazacağız. Ben bu kanalda beş yıl aşkın süredir MetaTrader beşte nasıl kendi algoritmik trade sistemlerimizi geliştirebiliriz, nasıl bu sistemleri kodlayabiliriz, bu alanda videolar yayınlıyorum, eğitimler veriyorum. Bizim hazırladığımız birçok videoda biz doğrudan M Q L beş ile MetaCodes Language'de biz bu geliştirmeleri yaptık. Fakat bizim algoritmik trade için kod yazabileceğimiz, geliştirme yapabileceğimiz tek yer M Q L beş değil. Bunun yanında Python'da oluşturulan hazır kütüphanelerle de kolaylıkla bu tür sistemler geliştirebiliyoruz. Ben bu video serisinde artık Python'la bu alım satım işlemlerini yapmaya başladım. Bu serimizin yedinci videosu. Yani biz bu sayede sadece M Q L beş diliyle sınırlı kalmıyoruz. Python'la aslında sınırsız bir veriye de ulaşmış oluyoruz. Mesela Twitter'dan gelen bir veriye göre biz MetaTrader beşte ister C F D olsun ister vadeli işlem opsiyon borsasında olsun yani işlem açabiliriz, işlem kapatabiliriz, alarm sistemleri oluşturabiliriz. Yani pozisyonlarımızın anlık bilgisini telefonumuza mesaj gönderebiliriz, Telegram'a mesaj gönderebiliriz. Yani çok geniş bir alanda çalışma yapabiliriz. Yani bunun için ben Python konusunu önemsiyorum. Şimdi benim bilgisayarıma geçelim ve kodları beraber öğrenmeye başlayalım. Şimdi önümde MetaTrader beş terminali açık. Aynı zamanda da yani Jupyter Notebook açık. Biz PyCharm, PyCharm I D E'sini kullanmıştık. Bugün burada da aşinalık kazanmak için Jupyter Notebook'ta geliştirmelerimizi yapacağız. Hani eğer hiç kullanmadıysanız hani çok rahat internette bunun nasıl indirileceğine dair kaynak bulabilirsiniz. Ben hani bu videoda yer kaplamamak için indirilişini göstermiyorum. Yani herhangi bir yani Jupyter Notebook'u indirme videosundan yararlanıp indirmeniz yeterli. Yeni bir dosya açıyorum. Şimdi Jupyter Notebook'ta ilk kod satırım geldi. Buraya ben yazacağım kodları artık MetaTrader'dan veri çekebiliyor olacağım. Şimdi öncelikle ilk olarak ben MetaTrader beş kütüphanemi dahil ediyorum. Import Trader beş as M T beş olarak ben bu kütüphaneye dahil ettim. Burada Shift Enter yaptığımızda bir alt satıra otomatikmen geçiyor. Aynı zamanda bu kod da çalışmış oluyor. Şöyle çok kısa bir örnek yapayım. Print Shift Enter'la bakın print olarak biz bu çıktıyı aldık. Şimdi MetaTrader beş kütüphanemi dahil ettim. Ben login numarama, yani MetaTrader beşte kullandığım aracı kurumun bize verdiği login, şifre ve server'a ihtiyacımız var. Login eşittir. Buraya hesap numaramı yazacağım. Hatta Türkçe yapalım. Hesap numarası. Hesap numarası eşittir. Buraya hesap numarasını yazacağım. Şifre Buraya da sunucu diye bu tanımlamaları yapacağım. Şimdi verilerimi tamamladım. Tekrar bir çalıştırdığımda herhangi bir çıktı almadık. Hesap numaram benim, şifrem ve sunucum. Şimdi videomuzun bu bölümünde sponsorumuz Pepperstone'dan bahsetmek istiyorum. Pepperstone uluslararası faaliyet gösteren bir broker. Pepperstone'la bin dört yüzü aşkın üründe C F D olarak alım satım yapma imkanınız oluyor. Bu ürünler içerisinde beraber bakabileceğimiz değerli metaller, hisse senetleri, indeksler, kripto paralar, single stocklar yani Amerika'da Amerikan hisse senetlerinden Google, Amazon gibi birçok farklı üründe C F D olarak alım satım yapma imkanınız oluyor. Yani spread ve komisyon olarak da gayet rekabetçi olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. TradingView, Ctrade, MetaTrader dört gibi birçok farklı platformda hizmet sağlıyor. Yani güvenilirlik, hizmet kalitesi ve uygun spread gibi yani yine birçok farklı konuda ben gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir kurum. Yani video açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak hesap açabilir, platformlarına ve sağladığı hizmetleri kendiniz de inceleyebilirsiniz. Yani bu videolar vasıtasıyla Türkçe finansal ve teknolojik okuryazarlık içeriklerine katkı sağladıkları için Pepperstone'a tekrar teşekkür ederiz. Şimdi dersimize tekrar dönebiliriz. Üçünü de burada bu değişkenlere tanımlamasını yaptım. Şimdi MetaTrader beşimizi açalım. Şimdi ben MetaTrader Initialize'la bilgisayarımda MetaTrader terminali açıyorum ama hangi bilgilerle? M T beş login hesap numarası, virgül, şifre, virgül ve sunucu. Şimdi Shift Enter'la çalıştırdım. MetaTrader beş kapalıydı bilgisayarımda. Birazdan MetaTrader beş açacak ve bu bilgilerle login olacak. Bakın açtı ve doğrudan bu bilgilerle login oldu. Peki mesela ben bir şey yanlış yazsaydım. Mesela hesap numaramı ya da şifremi farklı yazıyorum. Farklı yazıyorum. Şifremde ufak bir değişiklik yaptım. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın hesabı açtı ama giriş yapamadı. Burada e, invalid account hatası aldı. E, dolayısıyla burada mutlaka bilgilerin de doğru olması gerekiyor. E, şimdi ben hemen orayı eski haline getiriyorum. Şu an biz hesabımıza giriş yaptık. Şu an hafta sonu olduğu için ben bu videoyu hafta sonu çekiyorum. E, sadece kripto paralarda fiyatlama var. Diğer, diğer ürünlerde e, fiyatlama yok. Hafta sonu kapalı, piyasalar kapalı olduğu için dolayısıyla e, Ethereum ya da Bitcoin üzerinden çalışabiliriz. E, şimdi ben hatamı düzelttikten sonra tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi true olarak bu sonucu aldım. E, sıra geldi bir ürüne ait verileri elde etmeye. Ben burada M T beş kütüphanesinden Symbol info isimli fonksiyon çağırıyorum. Parantezi açıp burada benden bir sembol kodu istiyor. Ben buraya Ethereum U S D olarak yazdım ve parantezimi kapattım. Şimdi Shift Enter'la bu verilere bakalım bize hangi verileri verecek. Şimdi çalıştırdığımda bana çok uzun ve dağınık bir veri verdi. Custom false, chart mode sıfır, visible, birçok farklı veriye biz ulaştık. Volume limit, volume step yani sıfır nokta sıfır bir arttırabiliyoruz. Hani birçok farklı veriye ulaştık. Hani bunların hepsini teker teker şimdi elde etmiyoruz. İhtiyacımız oldukça kullanacağız. Mesela şimdi biz buradan sadece ilk olarak neyi elde edelim? Bid fiyatını, ask fiyatını biz bu şekilde de elde edebiliyoruz. Mesela volume step'ini elde edelim. Yani burada zaten bize bir örnek veriyor. Eğer ben bu kısma gelip hatta bunu altta yazalım. Şu üst kısım kalsın biz buradan kopya çekmek için. Mesela bank dediğimizde bize Pepperstone yani aracı kurumun ismini verdi. Mesela description açıklamasını elde etmek istiyorum. Hani bu şekilde ardından ekledikçe bana sadece bu veriyi vermeye başlıyor. Hani bizim şu şekilde bunu kullanmamız tabii ki çok zor. Hani bu veriyi bir düzenlememiz gerekiyor. Yani tek seferde de bunların hepsine ihtiyacımız olmayacağı için bizim ihtiyacımız oldukça anlık ask fiyatının durumuna göre bir işlem açmak istiyorum. Ya da ben lot büyük lot büyüklüğüne göre, şuradaki step size'e göre lot büyüklüğünü arttırmak istiyorum. Dolayısıyla benim bu veriyi elde edip işte bir lot büyüklüğü hesabında buna dikkat etmem yeterli olur. Yani kategori, profit currency, e, MetaTrader piyasa gözleminde hangi alanda bulunduğu gibi hepsine ulaşabiliyoruz. Hani buradaki yani bu kısım bana eğer ben bu şekilde kodumu çalıştırırsam e, verebileceğin hepsini vermiş oluyor. Bunu tek seferde görmüş oluyoruz. Biz de buradakine göre kendi düzenlememizi, kendi verimizi elde edebiliriz. Böyle ask fiyatına da bakalım. Anlık ask fiyatını elde ettik. Eğer bid fiyatını elde edecek olsaydık da bid fiyatını elde ettik. Spread'ine bakalım. üç yüzmüş yani digitine bakalım. iki digitte olduğu için üç yüz üç dolara denk geliyor alım satım arasındaki fark. Yani biz bir adet Ethereum'u alıp saniyesinde kapattığımızda üç dolar gibi bir spread ödemiş olacağız. Şuradaki üç yüz buradaki iki digit'e gitmiş olacak. Bu videomuzda da bir ürüne ait verileri elde etmesini öğrendik. Aynı zamanda Jupyter Notebook'a da bir giriş yapmış olduk. Ara ara ben farklı I D E'leri kullanacağım. Hepsine dair, hepsine dair belli bir bilgi birikimimizin oluşması bizim için önemli. Çünkü özellikle kaynak araştırması yaparken, örnek videoyu izlerken birçok farklı Python I D E'sini görebilirsiniz ama syntax olarak hiçbir değişiklik yok. Yani biz buradaki kodun aynısını alıp PyCharm'a da kopyalasak, herhangi bir farklı sayısız Python I D E'sinden bir tanesini de kopyalasak sonuç değişmeyecek. Bu videomuzu da tamamlamış olduk. Sonraki videoda farklı konu ve içeriklerle finansal ve teknolojik okuryazarlığımızı arttırmaya yönelik eğitimlerimizde devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.